Çocukluğumdan beridir en sevdiğim milli bayramlardan birisi olan 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nın neden çocuklara armağan edildiğini anlatacağız bu videomuzda. Dünyada çocuklara armağan edilen ilk bayram olma özelliğini taşıyan 23 Nisan'ın tarihine göz atalım. Abone olmayı unutmayın diyelim ve videomuza geçelim. Tarihler 1920, ülkenin kaderini değiştirecek olan ve egemenlik kayıtsız şartsız milletindir diyerek Türkiye Büyük Millet Meclisi kuruldu. Tam bir yıl sonra 1921'de daha Cumhuriyet bile kurulmadan ve Sakarya Meydan Muharebesi sıralarında 23 Nisan Milli Bayram olarak kutlanmaya başlandı. Tabi ilk olarak kutlandığı yıllarda çocuklara armağan edilen bir bayram olarak değil de Yüce Meclisimizin yıl dönümü olarak ve milletin egemenliğinin, direnişinin vurgulandığı bir bayram olarak kutlandı. Daha sonra Atatürk'ün çocuklara düşkün olması ve vatanı korumak, çocukları korumak ile başlar diyerek vizyonu sayesinde 1927'den itibaren çocuklara mutlu bir gün geçirtme ve Çocuk Genel Müdürlüğü'ne de katkı sağlaması adına Çocuk Bayramı adını aldı. Bayramın o zamanki adı 1935'te Hakimiyet-i Milliye Bayramı, 1981 yılında ise Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı olmuştur. Mustafa Kemal Atatürk'ün 1933 yılında başlattığı 23 Nisan'da çocukları makamına kabul edip onlarla sohbet etme adeti bu bayramın bir parçası olarak yaygınlaşıp gelenek haline gelmiştir. Devlet adamları makam koltuklarına çocukları oturtmuştur. Bu adet günümüze kadar gelmiştir. 1933 yılında başlayan başka bir adet de stadyumlarda gösteriler oldu. Atatürk'ün ölümünden sonra Cumhurbaşkanı olan İsmet İnönü de bu bayrama oldukça önem vermiştir. Ve artık 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı iyice benliklerimize giren bir bayram olmuştur. 23 Nisan ülkemiz dışında Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde de milli bayram olarak kutlanmakta. Zaten Atatürk'ün hayatına baktığımız zaman çocukluk yıllarının çok zor geçtiğini biliyoruz ve bundan dolayı da çocuklara ekstra önem verdiğini biliyoruz. Bir ülkenin geleceğinin de çocuklarda olduğunu Atatürk burada çok iyi biliyor ve vurguluyor bu bayramla birlikte. Ülkemizde genç yaşlı demeden bu bayramı kutlayan herkese selam olsun. Videoyu Atatürk'ün 23 Nisan'ı özetleyen şu sözüyle bitirelim. Vatanı korumak, çocukları korumak ile başlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, sağlıkla kalın.